Değerli dostlar, İsmail Beşikçi Vakfı'nın birinci kuruluş yıl dönümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu kar, kış, kıyamet demeden geldiniz, şeref verdiniz. Çok sağ olun. Öncelikle İsmail Beşikçi Vakfı hepinizin bildiği üzere 7 Ocak 2012'de kuruldu. Kuruluşunu ilan ettik hepinizin bildiği üzere. 7 Ocak 2012 ve bugün 7 Ocak 2013. Bir yıllık bir süre geçti. Bu süre zarfında biz vakıf olarak neler yaptık? Bunu kısaca maddeler halinde size sunacağım. Bunun dışında önümüzdeki bir yılda neler yapacağımıza dair bir bilgi sunmak istiyorum. Bu süre zarfında çeşitli yerlerde toplantılar yaptık. Almanya'da, Köln, Berlin, Stuttgart, Stockholm'de vakfı tanıtım toplantıları yaptık. Diyarbakır'da bir tanıtım toplantımız oldu. İstanbul'da bir tanıtım toplantımız oldu. Ve tabii bu tanıtım toplantıları devam edecek. Yakında Mersin'de, İzmir'de, Diyarbakır, Van'da çeşitli tanıtım toplantıları ve yemekli toplantılar yapacağız. Kuruluşunu ilan ettiğimizden sonra İsmail Beşikçi Vakfı Araştırma Kütüphanesi kuruldu. Bu kütüphanenin hepinizin bildiği gibi 7 kamyon halinde buraya geldi. Bunların bütün tek tek burada hocanın emeği var. Her kamyonun başında hoca geldi. Bu kitaplar dizildi, barkodlandı, kataloglandı. Bütün o ciltler, büyük bir emekle hazırlanan bu ciltler oraya konuldu. Ve şu an araştırmacılar dünyanın dört bir tarafından, Avrupa'dan, Amerika'dan araştırmacılar geliyorlar. Bu kütüphaneden istifade ediyorlar. 60 yıllık bir emek var orada. Çok paha biçilmez bir emektir. Bu emeği, hocanın bu yarattığı koleksiyon, bu kütüphane şu an Kürt gençlerin ve özellikle araştırmacıların, her milliyetten araştırmacıların hizmetinde. Herkes bundan istifade ediyor. Özellikle gençler son zamanlarda çok ilgi odağı oldu. Üniversitelerde birçok İstanbul'da ve Türkiye'nin çeşitli yerlerinde üniversiteli gençler, lisans yapan arkadaşlar gelip bu kütüphaneden istifade ediyorlar. Daha çok istifade etmelerini istiyoruz. Kütüphanede 20 bine yakın kitap, 3000 cildin üzerinde dergi ve gazete var. Arşiv ve dokümantasyon merkezinin bütün altyapısı hazırlandı. Yani kütüphane şu an hizmete hazır ve hazır değil, hazır zaten 5 Mayıs'ta açılışını yaptık biliyorsunuz. 5 Mayıs'tan bugüne kadar kütüphane faaliyette.
Vakfın bünyesinde Arşiv ve Dokümantasyon Merkezi çalışmalarının altyapısı bitti. Çok yakın zamanda hocanın yine elinde çok zengin bir arşiv ve dokümantasyon var. Onlar parça parça gelecek. Bunlar hepsi scanner'a alınacak, dijital ortama aktarılacak ve gençlerin, araştırmacıların hizmetine sunulacak. Bu bir yıl içerisinde web sitesini yaptık. Logosunun tespitinden web sitesinin açılımına kadar hepsi yapıldı. Şu an web sitesi kullanımda. Bütün herkes bu web sitesinden yararlanabilir. Yaşam Radyo hizmete girdi. Şu an programlara başladık. Yani şu an stüdyoda tahminim şu an bizi Avrupa'dan, Amerika'dan, Türkiye'nin her yerinden şu an bizi dinliyorlar. Yani şu konuşma canlı yayın olarak radyoda aktarılmış durumda. Yani buradaki bütün toplantılarımızı direkt radyodan aktarabiliyoruz. Şu an olduğu gibi şu an canlı yayındayız. Radyo faaliyete girdi ve bu vakıf radyoda vakfın radyosudur. Bu radyonun programlarını daha da zenginleştirmeyi önümüze koyduk. Yani şu an programlar var, çalışmaya başladı. İlk Erivan Radyosu'yla ilk program geçen cuma yapıldı. Bundan sonra diğer radyolarda çok dilli, çok kültürlü bu radyo yayını devam edecek. Bir bağış sistemi kurduk. Şimdi bu tür vakıflar desteklerle büyüyecektir. Bu anlamda bir şeyimiz var. 1000 kişi Türkiye'de, 1000 kişi de yurt dışında vakfa üye yapmak istiyoruz. Yani herkes kendi gücüne göre, imkanına göre 5 lira da olabilir, 10 lira da olabilir, 15 lira da olabilir. Kendi gücüne göre vakfa kendi bankasına talimat vererek, çünkü biz hiçbir şekilde elden bağış kabul etmiyoruz. Bu bizim prensibimiz. Hiçbir şekilde vakfa elden bağış kabul etmiyoruz. Ya banka üzerinden yapılacak ya da Vakıflar Bölge Müdürlüğü'nün bize verdiği resmi makbuz üzerinde burada yardım kabul ediyoruz. Onun dışında asla yardım kabul etmiyoruz. Bir talimat hazırlamışız zaten, burada o talimat mevcut. Hatta arkadaşlar isteyenler alabilir veya arkadaşlar dağıtabilirler. Bu talimatı kendi banka hesaplarına veriyorlar. Çok önemlidir. 1 lira da çok önemlidir. Çünkü burada verilen her kuruş mutlaka maddeleşiyor. Mutlaka hayat buluyor. Çünkü Beşikçi Düşüncesi aslında Beşikçi'yi çoktan aşmış. Beşikçi Vakfı Kürt ve Kürdistan demektir. Yani Beşikçi düşüncesi Beşikçi'yi çoktan aşmıştır. Onu özellikle belirteyim. Yani bu vakfa yapılan her hizmet Kürt'e ve Kürdistan'a yapılan hizmettir. Bu anlamda herkesi bu konuda duyarlı olmaya ve destek vermeye çağırıyoruz. Bunun dışında bu esnada Diyarbakır'da bir mülk alımını gerçekleştirdik. Biraz açığımız var ama onu da en kısa zamanda Allah'ın izniyle gerçekleştireceğiz, bitireceğiz onu da. Diyarbakır'da Melik Ahmet'te bir eski Diyarbakır evi satın aldık. O vakfı da, onu da vakfın bir şubesi olarak restore edeceğiz, dekore edeceğiz. İnşallah bir sene sonra onu da hizmete açmayı düşünüyoruz. Bir de bu salon, daha önce bu salon yoktu. Bu salonu da dekore ettik, restore ettik. Bu konuda çok büyük emekler olan arkadaşlar var. Onlara huzurunda teşekkür ediyorum. Bu vakfa destek verenler için de önümüzdeki günlerde bir yemekli toplantı düzenleyerek onları da onur etmeyi düşünüyoruz. <clears throat> 1913'te neler yapacağız? O konuda biraz bilgi vermek istiyorum. Özellikle Arşiv ve Dokümantasyon Merkezi'ni hayat vereceğiz. Bu çok önemli. Arşiv ve dokümantasyon çalışmaları başladı. İleri merhalelere taşımak için çok yoğun bir şekilde onun üzerine duracağız. Radyo programları daha zenginleşerek devam edecek. Danışma kurulu oluşturacağız. Bu danışma kurulu çalışmaları başladı. Yaklaşık bir aydır başladı. Çok yakın zamanda onun ilk toplantısını yapacağız. Vakfın tanıtım toplantılarına devam edeceğiz. İşte yakında Mersin'de, İzmir'de ve başka yurt dışında da tanıtım toplantıları ve yemekli toplantılar organize edeceğiz. Kürt ve Kürdistan'la ilgili akademik çalışmaların zeminini oluşturuyoruz. Burada gelecekte çok önemli bir şey. Dünyada A plus düzeyinde çok az sayıda enstitü var. Yani Amerika'da, Avrupa'da. Biz Beşikçi Vakfı bünyesinde, ki bu bence üniversiteden daha önemlidir, Kürtlerle, Kürdistan'la ve Kürdolojiyle ilgili başvurulacak bir merci olması gerekiyor. Böyle bir enstitünün altyapısını oluşturmaya çalışıyoruz. Çalışacağız. Bu önümüzdeki bir yılda tamamlanacak bir şey değil, onu da belirteyim. Çünkü en azından 5-10 akademisyenin finanse edilmesi lazım, istihdam edilmesi lazım. Bunun için de onun altyapı çalışmaları olacak bu 2013'te. İnşallah 2013'ün sonunda, 2014'te de böyle bu enstitüyü, bu çok önemli, bu çok büyük bir ihtiyaçtır Kürtler açısından. Yani Kürt sorunuyla ilgili En önemli merci bu enstitü olmalı. Bu İsmail Beşikçi Sosyal ve Siyasal Bilimler Enstitüsü olmasını düşünüyoruz. İnşallah bunu halledeceğiz, yani bunu da gerçekleştireceğiz. Kürt sineması ile ilgili araştırma topluluğu çalışmamız var. Bu da yakın zamanda burada dersler, sinema ile ilgili dersler, bu konuda kararlar aldık. Onların dersleri verilecek. Ve sinema etkinlikleri burada. Bu salonda çok amaçlı bir salon. Butik, minik ama 100 kişinin rahatla panel, sempozyum dinleyebileceği, panel veya konferans dinleyebileceği, işte imza günlerinin yapılabileceği, bu tür kokteyllerin yapılabileceği bir salon. Hatta ve hatta resim sergileri ve belgesellerin de burada sunulacağı bir yer. Burada her şeyimiz, bütün altyapı tesisatını hazırladık. Bu salonu hizmete açtık. Bu büyük bir eksiklikti. Maalesef şunu hep söylüyorum ama Kürtlerde milli duygu eksikliği var. Hele hele Kürt burjuvalarında hiç bu duygu yok denecek kadar az. Yani biz bu anlamda milletleşme yolundayız. Henüz millet olamadık diye düşünüyorum. Eğer millet olsaydık herhalde bunun gibi bu değil. 1000 kişinin olacağı tiyatro salonlarımız olurdu. Sinemalarımız olurdu. Üniversitelerimiz olurdu, enstitülerimiz olurdu, kültür merkezlerimiz olurdu. Bunlar genellikle bütün ülkelerde burjuvalar, milli burjuvalar tarafından yapılır. Onların ön ayak olmasıyla bu yapılır. Ama maalesef Kürt burjuvaları milli değil. Para sahibidirler ama milli değiller. O büyük bir eksiklik. Bir diğer çalışmamız da biz bir kitap da bastık tabii. O da bizim bir aktivitemiz. Beşikçi Vakfı yayınlarının bir kitabı. İsmail Beşikçi ile Yılmaz Öztürk'ün mektuplarını içeren bir kitap yayınlandı. O da buradadır zaten. Ama bunun yanı sıra önümüzdeki yıl en önemli aktivitemiz Beşikçi'nin bütün kitaplarını, en başta 20-25 tane kitabını Türkçe, Kürtçe ve İngilizce basmak istiyoruz. Türkçe hemen hemen hazırlıklar 3-4 kitabın tamamlandı. Çok kısa zamanda 20 tane kitabın bütün redaksiyonları tekrar elden geçirilecek ve basımı gerçekleştirilecek. Bu konuda çok yoğun bir çalışma var. Ahmet Önal bu işin direktörlüğünü yapıyor. Bu kitapları Mayıs ayına yetiştireceğiz.
Beşikçi'nin kitaplarını Mayıs ayında her yerde göreceksiniz. Bu çok büyük bir eksikliktir. Özellikle Kürt gençleri Beşikçi'yi pek bilmiyor. Bu çok büyük bir eksiklik. Beşikçi her zaman ben şahsen ifade ediyorum. Beşikçi bir okul, bir bilim okulu. Beşikçi bir ulusal okul. Kürtlerin ulusal okulu. Kürt milli düşüncesinin inşa edildiği bir okul. Bu okul bu kitaplarla, kütüphaneyle, enstitüyle ve benzeri kurumlarla bütün topluma yaymak için çaba sarf edeceğiz. Evet, ilk kitabı çıkardık ama diğerleri devam edecek. <clears throat> Beşikçi, İsmail Beşikçi ödülleri organize etmek. Bunu 2013 için çok iddialı olmayabiliriz ama yani bunun çalışmalarını yetiştirebilirsek 2013 yılında İsmail Beşikçi ödüllerini organize etmeyi düşünüyoruz. Ek olarak önümüzdeki sene düşündüğümüz bir diğer aktivite uluslararası nitelikte konferans düzenlemek. Yani çok üst düzeyde uluslararası konferans. Bu bir tane baharda veya sonbaharda olabilir. Ama bir tane 2013 yılında en az bir tane böyle uluslararası bir konferansta göreceksiniz. Bunun dışında da bu vakfın bünyesinde, bu toplantı salonunda sürekli toplantılar, seminerler her hafta, her ay yapılıyor, yapılacak, yapılmaya devam edecek. Demin de dediğim gibi kitaplarımız var. Kitapları satın alın. Aldığınız her kitap burada bir şeye hizmete dönüşecektir. Kitap almanızı istiyoruz. Ve o talimat, bankanıza vereceğiniz talimatı da arkadaşlar size verirse, dağıtırsa da çok memnun olur. Şöyle bir şey anlamayın. Yani etkinliğimizi kutluyoruz ama bunu da antiparantez belirtmiş. Vakıf hepimizin evidir. Hepimizin ortak evidir. Buna destek vermek her Kürdün görevidir diye düşünüyoruz. Tekrar lütfedip geldiğiniz için, zahmet ettiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.